Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün Modern Warfare 2. sezon 3. bölümle karşınızdayım. En son şehirde savaştaydık. Orada kalmıştık. Şimdi oradan devam edeceğiz. Çok bekletmeden oyunumuza başlayalım. Evet. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Yani niye benim izlenmelerim bu kadar düşük? Ya bence güzel oyun çektiğimi düşünüyorum. Yani daha eğlenceli yapabilmem için siz de bana yardımcı olabilirsiniz. Hani daha nasıl eğlenceli yapabiliriz? Videolarımız nasıl böyle hem oyun hem eğlenceli olabilir?
I can't get anyone on the horn.
Yorumlarda belirtirseniz ben de onlar doğrultusunda hem kendimi geliştiririm hem de eğlenceli bir kanal haline gelmiş oluruz. O yüzden desteklerinizi bekliyorum.
The Russians must have copied the ACS module.
Şimdiden teşekkür ederim.
Got the key to every lock in America.
ACS modülünü kopyalamış.
And they're killing 1,000 Americans for every dead civilian in Moscow.
Moskova'da ölen her sivil için binlerce Amerikan'ı öldürüyorlar.
Looks like we're all out of friends.
Sanırım tüm dostlarımızı yetişemedim.
I know a guy. Let's find a payphone, if they still exist.
Önce bir ankesörlü telefon.
All we got out of Rojas is that the only guy Makarov hates worse than Americans is locked up in a gulag.
Makarov'un Amerikanlardan nefret ettiği adamlardan birinin Gulag'da hapiste olduğu.
That's all we've got. If this con's the bait to catch that psychopath, let's hang him from a tree.
Bu dolandırıcı o psikopatı yakalamak için bir yemse bu ağaçta onu tutmalıyız, sallandırmalıyız gibi bir şeydi. Arı kovanı gün 4.
Sir, the militia's closing in. Almost 200 of them, front and back.
200 kişi. Oo. Şuna bak, bir an önce buradan çıkmamız lazım. Evet, başladım ya Allah. Bak nereden çıkıyor ya.
Chopper to the market. Do you copy? Over. We're getting into the helicopter and heading through the gate to the market. Everyone get ready. Lock and load.
Bak bak. Bir de arabanın arkasına sana bomba atacağım birazdan. Bekle sen. Ha? Al sana bomba. Kahrol düşman. Al sana bombe. Düşmanı öldürdükten sonra bombanın patlaması. Al bakayım sen de. Gel buraya. Bak gel nerede? Oy. Bak bak nereye saklanmış. O nasıl bir ateş etme şeklidir? Saklanacak daha yer bulamadın mı? Hı? Bak bak. Bunlar çatılarda çok ya. Çatıdan çatıya savaşıyorlar. Bak bak. Al bakayım. Bak. Hoppa. <laughs> Adamın mabadından vurdum. <laughs> Evet. Açılın. Neydi? Sene 2011. Hangisiydi? Hatırlamıyorum da şey vardı o dönem. Açılın yoldan bir bela geliyor. <laughs> Siz de açılın yoldan bir bela geliyor.
Al sana da bombe. Al sana da bombe. Pat pat. Bak bak. Oy kaçayım kaçayım, bomba attılar. Oy. Son anda kurtuldum. Yoksa vallahi parçalarımı ayıracaktım. Bağırsak, dalak, böbrek her şey bir yere dağılacaktı. Sen niye ölmüyorsun? Lütfen ölür müsün? Bak hala öldü. Ha yok, gitmiş. Öldürdüm. Oy. Abi hayır. O nasıl bir şarjör takmadır ya? Kendimle gurur duydum. Hı, al bakalım. Ha, siz ikiniz de alın. Yani sürekli bana ateş açıyorsunuz. Bu nedir ya? Allah Allah. Bak ya. Ha Andavalcığım gel. Gel Andaval. Ha pardon, sen bizdendin. Sorry canım. Ha Andaval burada. Ha bak. Al bakayım Andaval. Vallahi ya bunların hepsi Maldonado. Koşun koşun koşun. Oy araç bak bak çatıdaki farelere bak. Oy oy oy. Çok güzel bir sürü yakaladım. <laughs> Bak bak. Arkanıza geçtim. Siz şimdi nane yemediniz mi? Afiyetle yediniz. Ya. Bak bak bak. Al bakayım sen de. Bak bak tellerin orada nasıl sürüyorlar. Hayırdır? Ne var yani? Al bakayım sen de. Gel gel. Aa, hiç arkadaşlarından seni ayırır mıyım? Seni de ayırmam. Seni hiç ayırmam. Aa, mavi örtünün arkasından sanki kamufle olacak. Ya seni takip edeceksek öne geç o zaman. Beni niye önden gönderiyorsun?
Market.
Allah Allah.
Boxer! Target at 2 o'clock!
Watch for flanking routes.
O, yine türediler. Gel gel. Gel.
McTavish! Tango on the ground floor of the yellow building!
Al bakalım. Aa, yani şu binanın içine gireyim de oradan saldırayım. Bak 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 bak. Ne de güzel yer bulmuşsunuz. Bir de vantilatörün altında. Hem ateş ederim hem serinlerim. Oldu canım. Ben de izin veririm zaten. Allah Allah. Manyak bunlar ya. Vallahi bunlar manyak. Bak ah, bir manyak da burada. Ah. Hayır yani. Gerçekten Galatasaray'ı yendikten sonra bir daha mağlubiyet göremeyen Beşiktaş gibi savaşıyorsunuz şurada şu an.
Bu arada gerçekten ya o takımın çektiği de nedir? Ne zaman Galatasaray'ı yense hiçbir şekilde yani bir daha belini doğrultamıyor garibim ya. Bu arada takım tutmuyorum ha. Genel olarak söylüyorum yani sakın A takım B takımı falan tuttuğumu düşünmeyin, ben takım tutmuyorum. Evet. Al bakayım sen de. Sen de al. Oy! Bak oradan beni vuruyorsun. Oldu mu yani andavalcım? He? Alt tarafı şuradan makarona ulaşmaya çalışıyoruz. Elimizde ona ulaşacak bir tane yem var. Uy, arabayı patlattım. Ne diyorsun? Uy. Uy, fena gittim. Neyse iyileştim. Güle güle. Çok güzel öldü bu ya. Çok böyle Flash TV oyunculuğuyla öldü.
Keep moving, we're almost at the market.
Oh, bu da gitti. Ya şu yolcu uçağını düşürsem mi ya? İkidir geçiyor var ya, böyle çok düşürmek istiyorum o uçağı ama neyse. Devam edelim. Ha bakayım. Al al al. Uhu, arkanızdayım. Ben geldim. Aa, bir hoş geldin demek yok mu ya? Bak bak nasıl kaçıyor. Ama misafir geldim yani, insan misafire hoş geldin der. El bombası. <laughs> Patladı gitti. Bak bak. Deve cüce oynamıyoruz canım burada. Allah Allah. Söylüyorum. Deve çıkın ortaya. Şimdi de cüce. Yatın yere. Bir daha kalkmayın. Ne oldu ya? Kaldım ben burada. O iyi, tam diplerine çökmüşüm. Al bakayım sen de. Bak, tam diplerine çökmüşüm ama neyse yine iyi vurdum. Al bakayım. Al al al. Hadi deve kalkın ayağa. Cüce yatın aşağı. <laughs> Karakterlere deve cüce oynatmak. Oğlum deve demedim ki ben daha, hepiniz dikildiniz ayağa. Tamam hadi cüce. İlkokulda ne oynatırdı öğretmenler ya. Bazı öğretmenler de sırf bize dalga geçmek için oynatırdı bu oyunu. Neyse. Ay çatı. Oy. Öldüm ben ya. Ama beni öldürdüler. Hem de en eğlenceli yerde. Ne güzel eğleniyordum ben. Ölmek istemiyordum. Aha geri geldim. Yeni gelmedik canım, geri geldik. <laughs> Ay, bayağı soğuk bir espriydi. Ben bile üşüdüm burada.
Al bakayım sen de.
Contacts above us at 11 o'clock, firing blind.
Tango coming out of the shack on the right.
Sağdaki kulübeden çıkıyor. Vuruyorum vuruyorum, çıkmaya devam ediyorlar. Flash TV oyunculuğuyla ölenler. Lütfen bir daha geri dirilmeyin. Oh, <laughs> 2'ye 1. Mermi manyağı oldu garibim. Oy oy oy, bak bak bak. Ne haber? Ne haber arkadaş? <laughs> Tavşan sezonu. Harbiden de tavşan sezonu. Hepsini tavşan gibi avlıyor. Kalkma yerden, kalkma. Ya şuradan bari bir iki tane tavuk alaydık, yolluk yapardık kendimize ya. Birazdan yola çıkacağız. Aha, bizimki geldi. Çatıya fırlayın lan hepimiz çatıya. Gidiyoruz.
Pick up the pace, let's go!
Hepsiyle baş edemeyiz. Hadi hadi hadi. Bakayım. Heh. O helikoptere yetişmemiz lazım. O yüzden bir an önce çatıya giden yolları açmalıyız. Hadi şimdi destek olun da temizleyelim şu yolları ve çatıya fırlayın. Evet. Hadi bakalım. Koş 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 koş. Woo! Lan! Oğlum ne ara düştüm ben ya? Çatıdan devam edebilir miyiz lütfen? Tekrar aşağıdan zıplamak istemiyorum çünkü. Hı. Ay keşke Allah'tan başka bir şey isteseydim. <laughs>
Tell me something I don't know. Just get ready to pick us up.
Lan Allah'ım ya, niye zıplamıyor? Bir daha. Lan çekilin önümden, sizin yüzünüzden zıplayamıyorum şurada.
Tell me something I don't know. Just get ready to pick us up.
Geç önümden. Bu sefer önce ben atlayacağım. Tutun lan beni. Tutun beni oğlum. Tut beni. Tut. Ay senin yapacağın işe zamanında gelemedin. Tutamadın beni zaten. Ay. Ne? Bağırma lan kulaklığımın dibinde. Kulağım sağır oldu benim burada. Tamam gidiyorum. Üstümden mermiler geçerken ben çatıya doğru koşuyorum. Savaş günlüğü tutacağım. Evet. Bugün 14 Nisan 2025 Pazartesi.
Düşmanlardan kaçıp helikoptere yetişmek için çatılarda zıplayıp o çatıdan o çatıya atlıyordum. Sonum ne olacak bilmiyordum. Bildiğim tek şey o helikoptere yetişmekti. Gibi. Yok ya, ben savaş günlüğü falan tutamıyorum. Atlayıp hop. Uy, bir an tutamayacağım sandım. Neyse tuttum. Hadi hadi. Hadi Nikolay, hadi Nikolay. Sana vurmak Nikolay. Hadi. Evet, çok şükür kazasız belasız helikoptere yetiştim. Yani çatıdan düşüp 3-5 kemiğimi kırmamı saymazsak iyiydi. Grey Roach Sanderson.
Someone turn off that damn TV. My task force is out of the country. I'm commandeering your unit, Sergeant Foley.
Benim Özel Kuvvetler Birliğim ülke dışında senin birliğini görevlendireceğim.
Yes, sir.
Allah Allah, neden?
All yours, sir.
I've requisitioned a Stryker from the 8th Armored.
Birlik sizindir. Niye hemen veriyorsun bizi? Bizim fikrimizi sordun mu? Arkadaşlar böyle bir görev var, gitmek istiyor musunuz dedin mi? Belki istemiyoruz. Allah Allah.
Honey Badger's a mean bitch, sir.
Niye milletin görevine gidiyoruz arkadaşım?
She'll walk you in. The Russians are burning through our defenses and our intel.
Benim şivedeki ani kayma ve hızlı değişim.
Can't let them take this corner.
Just point it out on the map, sir.
Haritada işaretlemeniz yeterli efendim.
They won't take it.
Onu ele geçiremeyecekler. Allah Allah. Emin misin? Niye bu kadar emin konuştun? Ya geçirirlerse? Ya çoktan geçirmişlerse, bize tuzak kurmuşlarsa? Akın. 4. gün. 18.51. Her James Ramirez. Kuzeydoğu Virginia. Evet hadi bakalım. Bir önceki videoda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Orada da tam bu şehirde kalmıştık. Orada da buradan devam ediyoruz. Tamam dolduracağım, bekle. Ha doldurdum. Oy kim vurdu beni? Ale. Ana ana ana. Al, al. Al sen de. Al sen de. Al al. Sen de al. Bakayım bak bak. Nereden ateş ediyor. Şimdi andavalcığım sen oradan tutup da ateş edersen ne olur biliyor musun? Böyle keskin nişancıya işaretleriz. Sonra sizi indirirler.
Bu bitiyor ya şarjörleri. Bakayım. Alın bakalım siz de alın.
Badger 1 to Hunter 2, target destroyed.
Öldüm mü? Tamam. Üstüme düşmedi. Tamam. Aa, diğeri ya. Soldakini unuttum, geldi beni öldürdü. Ama soldakini öldürdüm sanıyordum. Neyse bir daha. Çıkmadık candan. Ümit kesilmez. O yine buradan aldı ya. Oy. Neyse biraz fazla ilerleyeyim de olur da bir daha ölürsem tekrar baştan sarmasın. Demeye kalmadan lan oğlum. Ne yapıyor? Oğlum size bir sürü el bombası. Patlayın da gidin. Alın bakalım. Al, al, al.
All Hunter units, this is Badger 1.
Nereden yedim ben?
Target over.
Yani savaş alanlarının en çok bu şeyini sevmiyorum ha. Her taraftan türedikleri için. Ay. Ya çıksana önümden. Manyak ya. Namlunun önünde duruyor. Oğlum bak savaştayız. Dinlemem. Seni de vururum. Ekip mekip dinlemem yani. Sen de bağırma. Let's go, let's go. Gidiyoruz işte ya. Gidiyoruz hala bağırıyor. Let's go, let's go. Ne bağırıyorsun yani? Ne bağırıyorsun? Allah Allah. Sinir oldum ya. Alın bakalım. Gelin lan buraya. Gel gel gel. Az önce beni öldüren hanginizdi? Sen miydin? Gel buraya gel. Senin yüzünden bir daha baştan başladı.
All Hunter units, this is Badger 1, standing by to engage your targets, over. Badger 1, engaging Yellow House.
Evet. İlerlemeye devam.
Badger 1 to Hunter 2, target destroyed.
Bir şey yok. Tüfeğin falan yok mu senin ha? <laughs> Öyle bodoslama koşulmaz aslanım silahın üstüne. Delik deşik ederler böyle adamı. Al bakayım.
Alın bakalım, al al al. Oo. Canavarla saldırıyorum. Allah'ın cezası. <laughs> Bak ya her yerdeler ha. Bitmediler ya. Allah. Hop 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 hop. Sakin ol, sakin sakin dur. Bir atış daha isabet ederse bana öleceğim. O yüzden. Heh, tamam. Araba patlatmak güzeldir.
All Hunter units, this is Badger 1, laying the target over. Negative. That's an invalid target, over.
Oy, şimdi helikopterden iniyorlar. Bir daha vuracağım. Ay gitti ya. Al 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 sen de. Gel buraya gel. Lan senin var ya ben. Ya nereden vuruyor ya? Allah'ım ya Rabbim. Hayır yani. Al sana bomba. Allah'ım ya. Bak tam karşımda. Dur lan. Dur seni kafamdan vuracağım. Dur. Ah. Kaçma kaçma. Nereye kaçıyor? Ya böyle öldürürler adamı. Andava. Maldonado Ronaldo. Vallahi ya. Lan. Kim vurdu?
Hunter 2-1 actual.
Aha orada.
Badger 1. Our anti-missile system cannot handle the volume of RPG fire.
Gördüm. Bekle sen bekle.
We need your team to thin them out. How copy? Over. Solid copy, Badger 1.
Lan tam karşımda. Al sen. Vallahi ya. Nereden çıktın bir anda sen? Bak bir tane daha.
Squad, take out the sentry gun!
Bak bak. Var mı başka burada? Al sen.
Take out that sentry gun!
Aha, şimdi senin yerin benim oldu mu? Oldu. Yine bu. Virginia'nın altının üstüne getirdik. Geride kimse kalmadı gibi galiba, artık ileriye doğru.
Badger 1 copies, engaging your target.
Bir tek ben işaretleme yapıyorum herhalde. Oy.
Badger 1 to Hunter 2, target area suppressed.
Şunları da bir öldürseydik. Bitseydi bunlar da.
Al bakayım sen de.
Confirmed. Engaging infantry at checkpoint.
Nereden? Yemin ediyorum kafam o kadar karışıyor ki. Nereden geldiğini göremiyorum resmen. Hah, buldum.
Badger 1 to Hunter 2, target area suppressed.
Allah ya. Gerçekten göremediğin düşmanla savaşmak zor. Burada o kadar şey oluyor ki görmek imkansızlaşıyor resmen.
Hunter 2-1 actual. Overlord, give me a sit rep, over.
We just passed the enemy blockade at Checkpoint Lima. Now proceeding into Arcadia. Over.
Roger that. I have new orders for you. This comes down from the top. Over.
Solid copy, Overlord.
Oy.
Your team is to divert to 4677 Brookmere Road after you have eliminated the AAA.
O kadar dedim uçağı düşürsem mi düşürsem mi uçak düştü.
Solid copy, Overlord. Divert to 4677 Brookmere Road once the guns are destroyed. Got it.
Check back with me when you've completed your main objective. Overlord out.
Tamam, ana hedefleri bir tamamlayalım. Sonra tekrar döneceğiz canım. Allah ya. Al sen de al, garajdan çıkıyorlar bir de.
Roger, we have a lock. Engaging target. Badger 1 to Hunter 2, target destroyed.
Gerçekten kapıyı yarıp geçmek. Olmuyor. Bak bir tane de bu. Ne var lan fare gibi öyle pısmışın oraya. Al bakayım. Böyle arkamızdan dolanıp bizi sırtımızdan vurmak yok.
Roger, we have a lock. Engaging target.
Al bakayım sen de. Burada görev var mı? Ha, burada varmış.
Badger 1 to Hunter 2, target destroyed.
Мы ведем сильный американский огонь. Мы находимся близко к торговому центру.
Lan ne diyorsun sen bıdı bıdı diye konuşuyorsun. Bizim dilimizde konuş, bizim dilimizde. Allah Allah. Hadi bakalım. İlerle ilerle ilerle. Hoppa. Al bakayım. Öyle merdivenin başında bekleyip ateş açmakla olmuyor canım bu işler. Gidin öğrenin de gelin hadi. Allah Allah.
All Hunter teams, this is Badger 1. Paint the target. Over.
Hedef belirleyin, tamam. Ha ben sana evin içinden nereden hedef belirleyeyim? Bir dur da. Savaşın içindeyim zaten. Düşmüşüm ortaya. Nerede bu hedef?
Они пытаются обойти нас с фланга!
Al bakayım. Öyle odalara saklanıp C demekle olmuyor. Allah Allah.
Ramirez, use your laser designator to call in artillery on those vehicles.
Tamam, kullanacağım uçak savarlarını.
Fire mission received. Artillery inbound.
Ama uçak savar ha bizim sen mi? Allah gitti.
Coordinates confirmed. Firing.
Patladılar gittiler. Gelin bakalım. Güzel patladı.
Sergeant Foley, this is General Shepard.
80 metre kaldığını gösteriyor.
Your objective is to extract a high-value individual from a panic room on the second floor of that house. He'll be expecting you. Challenge is Ice Pick. Countersign is Phoenix. Get him out of there.
Uçak buraya düşmüş.
Report back to Overlord. Shepard out.
Allah. <laughs> Evin içine uçak girmiş.
Hey.
<laughs> Sen dolapta yemek mi arıyordun lan?
Ice Pick.
<laughs> Allah'ım ya. Savaştayız, gelmiş dolapta yemek arıyor ki karnını doyuruz. Oğlum ne savaştayız, savaşta. Ne bulduysan onu yiyeceğim.
Bunda beyni patlamış.
Ice Pick! Something's not right here. Check the panic room.
Panik odasını kontrol et, yürü.
Move.
Gidiyorum. Aha, öldürmüşler ya bunu. Ne yapacağız şimdi?
Huh. No sign of forced entry.
Zorla girişe ilişkin bir iz yok. Aynen.
Ramirez, get that briefcase.
Geldiğimizi anlayınca adamı öldürmüşler.
What's left of it.
Çantayı alalım bari artık ne kaldıysa.
Sarge, check out these tats. Not your average trooper, hua?
Huh. Get a couple of photos for G2 and check the bodies for intel.
Hua?
Birkaç fotoğraf çek ve cesetleri ara.
Shepherd's not gonna like this.
Tamam. Shepard bundan hoşlanmayacak.
Overlord, the HVI is dead.
Hedef öldürülmüş. Evet, hedef öldürülmüş. Ranger James Ramirez.
Seems we're headed the wrong direction, sir. Shouldn't we be coming back to the fight?
Plenty of fight to go around, McTavish. Glad you made it out of South America. You're meeting up with the 6th Fleet, leading the counterstrike.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da buraya kadardı. Devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.
Prisoner 627. We believe that's who Makarov's got the mad on for, but we can't get to him.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.